Birinci soru. 4 onluk bir birlikten oluşan sayı hangisidir? A 40, B 41, C 14. Doğru cevap B 41. İkinci soru. Yukarıdaki toplara kaç tane daha eklersek bir düzine top olur? A 4, B 5, C 6. Doğru cevap C 6. Üçüncü soru. 600 artı 400 eşittir 100 artı nokta nokta. Yukarıdaki eşitlikte noktalı yere hangisi gelmelidir? A 900, B 500, C 300. Doğru cevap A 900. Dördüncü soru. İki bütün ekmeğin bir yarım ve bir çeyreği tüketiliyor. Geriye kaç çeyrek ekmek kalmıştır? A 3, B 4, C 5. Doğru cevap C 5. Beşinci soru. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisinin çarpımı 50'ye eşit değildir? A 5 ile 10, B 2 ile 25, C 4 ile 15.
Doğru cevap C 4 ile 15. 6. soru. Sabah 10.30'dan akşam 8.30'a kadar geçen sürede akrep kaç tane sayı üzerinden geçer? A 8, B 9, C 10. Doğru cevap C 10. 7. soru. 18, 88, 81. Yukarıdaki sayıların büyükten küçüğe doğru sıralanışı hangisidir? A 18, 81, 88, B 88, 81, 18, C 81, 88, 18. Doğru cevap B 88, 81, 18. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi standart olmayan bir ölçü birimidir? A. Santimetre, B. Kilogram, C. Karış. Doğru cevap C. Karış. 9. soru. Elisa marketin manav reyonunda çalışmaktadır. Meyveleri tartmak için aşağıdakilerden hangisini kullanır? A. Terazi, B. Metre, C. Ölçü kabı. Doğru cevap A. Terazi. 10. soru. Hangi geometrik cisimlerin köşesi yoktur? A. Küre ve silindir, B. Küp ve silindir, C. Küre ve küp. Doğru cevap A. Küre ve silindir.